Bir saniye. Evet hocalarım, beni duyabiliyor musunuz?
Ben sesini duyuyorum. Biraz daha yüksek konuşabilirsen yahut mikrofon kısmını biraz daha açarsan daha güzel duyulmuş olacak.
Hocalarım beni duyabiliyor musunuz? Sesim tam gelebiliyor mu? E, kusura bakmayın, bilgisayarım çöktü. E, şu anda e, iptidai bir makine üzerinden bağlanmaya çalıştığım için onun sıkıntısını yaşıyorum.
Peki.
E, kusuruma bakmayın. E, şimdi ben e, vakti et, etkin kullanmak adına e, şey iş bilgisayarım şu anda format atıldı zaten, onu da alamadım.
Anladım.
O yüzden evdekilerle idare etmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın, bağlantım o yüzden biraz sıkıntılı oldu. E, hemen sunuma ister.
Bir, bir iki dakika kendinizden bahseder misiniz? Kimdir Cüneyt Dirican?
Tabii. E, sayın hocalarım, ben e, sonradan akademiye gelen e, akademisyenlerdenim.
Mikrofonumu kapatıyorum.
E, iki, tabii, tabii.
Daha rahat sizi dinleyebilmek için.
iki bin on üçte, iki bin on üçte Arel Üniversitesi'nde başladım. O gün bugündür de devam ediyorum. Sosyal bilimlerde muhasebe, finans, işletme ve e, uluslararası ticaret, finans ya da bankacılık, finans bölümlerinde ağırlıklı olarak dersler veriyorum. Ve keza yüksek lisansta. Bunun dışında hani çeşitli idari görevler aldım. Ee, işte bir, bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada çiçeği burnunda bir doçent oldum. <laughs> Bu hafta itibariyle açıklandı. Ee, dolayısıyla hani bakalım kısmet, biz de kendi yağımızda kavrulup bir yola doğru gitmeye çalışıyoruz Sayın Hocam.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler hocam. Şimdi ben e, biraz böyle e, daha fütüristik e, bir konuyla yaklaşacağım. Genelde çalışma alanım benim e, alanında ilkler veyahut da böyle hani e, henüz daha e, teorik olarak e, bile tartışılmayan konular. Kendi alanımda daha çok ağırlıklı bunları çalışıyorum. Mesela tez konum internet bankacılığı, e, seçtiğim yıl doksan yedi, e, kabul tarihi iki bin. E, P T T bankacılıkta, P T T bankacılığı, posta bankacılığı e, tez, tez konum. E, Türkiye'de hala da YÖK e, veri tabanında ilk ve tek tez alanındaki doktora tezim. E, posta bankacılığı iki bin beş yılı. Dolayısıyla biraz böyle hani geleceğe yönelik şeyleri veyahut da çok fazla çalışılmamış kısımları çalışmayı sevdiğim için bugünkü sunacağım bildiri de biraz o doğrultuda. E, biraz e, iddialı, belki sizlerin e, hani takdirini alacağı yerleri olabilir, eleştirilerini alacağı yerleri olabilir. Biraz haddini aşan da hani bir bildiri ama o yüzden de zaten bir manifesto olur diye düşünüyorum. Çok vakitten çalmadan hemen hızlıca başlayayım istiyorum. E, şimdi e, haliyle tabii ekonomik e, bir krizin içerisinden geçiyoruz. Dünyada da Türkiye'de de. E, Bunun tabii belli nedenleri var. Yılı öncesinde de bu vardı. iki bin yılından sonra artarak devam etti. iki bin sekiz krizinden sonra eksponansiyel arttı ve bu son yaşadığımız pandemiyle birlikte artık eksponansiyelin karesini hatta kübünü alarak devam eden bir merkez bankacılığı sistemi söz konusu ve para arzı e, arkasında söz konusu. Gerek emisyon anlamında gerek kaydi para anlamında M bir, M iki ve benzerleri şeklinde. Dolayısıyla e, bu kadar paranın yarattığı tabii haliyle e, balonlar söz konusu. Bu iki bin sekizdeki Lehman Brothers mortgage krizinden sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük krizlerinden birini yaşadı iki bin sekizde ve biz birçok bank, bankanın veyahut da birçok kurumun bu dönemde battığını gördük. Ve işte bizim para, banka veyahut da iktisat teorilerinde yaşadığımız, daha doğrusu teoride gördüğümüz konuların birçoğunun gerçekleştiğini gördük ve hatta tarih sahnesinden artık silinmeye başladığını gördük. Mesela batmak için çok büyük kavramı artık hani bırakın dünyanın en önde gelen en büyük kurumları, hani Nokia'yı da işin içine katarsanız mesela ya da Arthur Andersen'ı ya da Lehman Brothers'ı, hani artık devletlerin bile battığı noktaya kadar bizi getirdi. Tabii bunun sonrasında ekonomileri ayağa kaldırmak için yine merkez bankaları topa girdi ve bin dokuz yüz kırk dört İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşturulan finansal sistemin sancılarının ve yanlışlarının devamı olarak kur savaşları ve ticaret savaşları hayatımıza daha çok girdi. Bunların bir sonucu olarak ya da nedeni olarak işte Brexit gerçekleşti. Avrupa Birliği'ni temelinden sorgulatacak bir kavram ve keza Trump seçildi, işte Boris Johnson seçildi. Dolayısıyla ticaret savaşları da gündemimize geldi ve sonrasında e, kimsenin beklemediği bir yerden bir gol daha geldi. İşte e, pandemi hayatımıza girdi. İşte Birinci Dünya Savaşı sırasında devam eden e, mesela İspanya'daki kuş gribi veyahut da İspanyol gribi dediğimiz kavram işte şu anda e, hepimizi evlere kilitleyecek şekilde, işte bu kongremizde uzaktan olmak üzere hepimizi farklı mecralara yöneltecek şekilde hayatımıza girdi. Bunu hemen tabii borsa endekslerinde haliyle gördük. Arkasından şu anda hızlı bir toparlanma gelmiş durumda ama bu yine o parasal en başta gösterdiğim slaytla alakalı. Merkez bankaları bilançosunu başta A B D Merkez Bankası bilançosunu neredeyse iki katına çıkartınca doğal olarak tekrardan bu paranın yansızlığı teorisiyle tüketim ve üretimi canlandıracak şekilde kredi aktarım mekanizması ile ekonomiye girmedi ki bunu dünya ekonomisinin büyüme rakamlarında da görebiliyoruz. Tersine yine yüksek getirili kaldıraçlı ürünlerle borsalara gitti. Dolayısıyla biz bu balonları bundan sonra yaşamaya devam edeceğiz maalesef. Yani önümüzde bizi bekleyen daha fazla kriz, hani elçiye zeval olmaz diye düşünüyorum, gözükecek. Tabii bu para arzının sorgulanmasını da beraberinde getiriyor. Benim manifestoda yazdığım maddelerden bir tanesi bizde de, Amerika Birleşik Devletleri'nde de. Bu çok doğal çünkü hükümetlerin, mevcut icracıların en doğal hani bekledikleri ve fonksiyonları, temel görevleri istihdamı büyütmek ve ekonomiyi büyütmek. Doğal olarak onlar bunu ön plana koyuyor ama merkez bankacılığının ta bin altı yüzlerden sonra özellikle günümüze kadar gelen anlayışı enflasyonu öne koyuyor. Dolayısıyla bir çıkar çatışması var. Dolayısıyla senyör, yani icracı hükümet, yani devlet gücü tekrar eskisi gibi merkez bankacılığının öncesinde olduğu gibi kamu finansmanı noktasından ekonomileri büyütmek ve istihdam yaratmak adına eline almak istiyor. Merkez bankacılığı haliyle buna bir şekilde kendi dijital paralarıyla cevap vermeye çalışıyor. Daha çok para arz ederek hem ekonomileri hem kendini kurtarmaya çalışıyor. Hem de bir yandan e, proletarya, yani halk, hane halkı kripto paralarla bunu görüp kendini kurtarmaya çalışıyor. Öte yandan burjuva dediğimiz işte işverenler veyahut da girişimciler de, ki işte Ocak ayında Facebook'un Libra'sı çıkacak, kendi paralarını ihraç ederekten bu rekabete cevap vermeye çalışıyor. Dolayısıyla değişik bir finansal sisteme, ekosisteme doğru gidiyoruz ki hani bu slaytta da sonrası Keynesyen politikalarla şekillenen e, Dünya Bankası ya da I M F gibi kurumların sorgulandığı, hatta kökünden temelinden sarsıldığı, buna Birleşmiş Milletler ve başka kuruluşları da dahil edebiliriz. Bir yapıya doğru hızla gidiyoruz ve her yaşadığımız kriz daha da büyüyerek bunları daha fazla sorgulatır hale gelmeye devam ediyor. Keza teknoloji de tabii bunu destekler nitelikte. Endüstri dört e, karşımıza çıkartıyor. Mesela robotik hayatımızda. Burada slaydım gelmedi. Evet, geldi. Mesela holografik e, yapılar hayatımıza girmede kullanmıştı. Hologram e, görseli C N N kullandı. Mesela bu dünyanın en önemli popstarlarından bir tanesi Hatsune Miku, holografik popstar. Keza işte Elon Musk e, devreye girdi. E, beyin e, dalgalarını sinir sistemine e, çip takaraktan e, uzaktan insanlara ulaşılabilecek noktaya kadar işi götürmeye başladı. İlk bir domuzun üzerinde biliyorsunuz canlı yayında test ettiler. E, Alzheimer'ı tedavi edeceğini söylüyor ama bir süre sonra Matrix filmine doğru hızla yaklaşacağımız senaryoları da yaşamamız mümkün olabilir. Bir yandan uzay çalışmaları çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, özellikle ticari uzay dediğimiz kavram önümüzdeki döneme çok hızlı bir şekilde damgasını vuracak. Bütün bu söylediklerimi özetle tarım ekonomisinden sonra özellikle işte sanayi devrimiyle birlikte birinci, ikinci ve üçüncü sanayi devrimleriyle birlikte hani çok hızlı bir şekilde e, özellikle teknolojik anlamda ya da üretim anlamında ya da mekanizasyon anlamında hızlanmaya başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında hizmet ekonomisi pazarlamanın da ön plana çıkmasıyla birlikte daha da arttı. Arkasından Glasnost, Perestroika, işte Almanya'da duvarların yıkılması, Rusya'nın dağılması, küreselleşme başladı. Trump'la küreselleşme sona erdi Brexit'le birlikte. Bu arada teknolojinin iki binli yılların başından itibaren hızla özellikle internet ve mobil teknolojinin gelişmesiyle hayatımıza dijital ekonomi girdi ki şu anda onun nimetlerini yaşıyoruz. Üstüne Endüstri dört sıfır tabii buradan yola çıkarak internetin hızlanması, işlemcilerin hızlanmasıyla devreye girdi. Fakat ben iki bin sekizi milat alıyorum. iki bin sekiz krizi, yani bir yerde bir yani kesmemiz lazım bu ekonomik dalgaları. O yüzden iki bin sekiz bence bunun ilk tetikçisi oldu diye düşünüyorum. Pandemiyi de ikinci tetikçisi diye düşünebiliriz. Dolayısıyla insanlık kıt kaynakların optimum dağılımı üzerine çalışan iktisat biliminin bize vermiş olduğu ufuk çerçevesinde yeni tüketilebilir kaynakların arayışı çerçevesine girmek zorunda. Çünkü bu dünyayı hızla tükettik. İşte yeşil enerji vesaire bir sürü şeyi konuşuyoruz ki nasıl çıkabiliriz bütün bu kısır döngülerinin içinden diye. Çıkış tabii ki pastayı büyütmekte, yani uzaya doğru gitmekte. Dolayısıyla uzayda yaşam var mı yok mu tartışmaları bir düzeltme geldi orada, hani minörde olsa dediler ama e, uzayda yaşam, yani şöyle bizim güneş sistemimizde şu anda su olmayan gezegen neredeyse yok. Dolayısıyla bu bizim finans ve ekonomi dünyasında özellikle A B D kıtasının keşfiyle başlayan kolonileşme ve ondan sonra gelişen sermaye piyasaları ya da e, ticaretle gelişen Lloyds kafede başlayan işte Lloyds sigortacılığı gibi karşımıza yepyeni finansal kavramlar getirecek haliyle. Dolayısıyla iktisat teorilerine baktığımız zaman aslında ve iktisat teorilerinden hareketle yönetim bilimine baktığımızda veyahut da finansal finans bilimine doğru bakmaya başladığımızda karşımıza yepyeni evrenler, yepyeni kavramlar ve terminolojiler açılacak. İşte bir tarafta Mises'lar ki hani en e, serbest libertaryenlerle birlikte en serbest iktisadi görüşlere sahip olduğunu iddia edenler de dahil olmak üzere işte Keynes'ler, Marx'lar, e, Ricardo'lar, aklınıza gelen herkesin sorgulandığı ve sorgulanacağı bir döneme hızla girmiş durumdayız. E, keza e, tarihte tabii önemli iş okulları var. İşte Harvard Business School bunlardan bir tanesi, Wharton bunlardan bir tanesi. Ve tabii tarihe geçen manifestolar var.
E, bunlardan bir tanesi Karl Marx'ın yazmış olduğu işte e, manifesto. Diğeri de fütürizm ki benim slaytlarıma da bildirime de hani e, şey vuran, e, damga vuranlardan bir tanesi. E, İtalyan bir arkadaşımız sanayi devrimini Fransa'da, Paris'te gördükten sonra ilk bunu bir İtalyan dergisinde yayınlıyor. Sonra da Fransızların Le Figaro'sunda yayınlıyor bin dokuz yüz dokuzda ve tarihe geçiyor. Yani gelecek bilimcilik diye adlandırabileceğimiz e, her şeyin hareket halinde, devinim halinde, değişim halinde olduğunu söyleyen manifesto. Dolayısıyla bu manifestolardan hareketle benim şöyle bir iddiam var. Bunu uzun zamandır gazete köşe yazılarında ya da programlarda da dile getiriyorum. İstanbul'u finans merkezi yapalım. Türkiye'yi işte hem jeografik olarak hem finansal olarak, iktisadi olarak dünyanın merkezine konumlayalım. Çok güzel ama bu sadece finansal ürün yaratmakla veyahut da işte Borsa İstanbul kurmak, geliştirmekle olmuyor. Bunun arkasında bir iktisadi yönetim ekolü anlayışı olması lazım her şeyden evvel ki dünya ticaretine, iktisadına ya da finansına damga vurabilsin. Dolayısıyla ben bu anlamda İstanbul'a iktisadi bir yönetim ekolü, yani okulu lazım diyerekten uzun zamandır bunu bir şekilde dile getirmeye çalışıyorum. Ha, Nasrettin Hoca'nın hikayesi gibi bu. Hani göle maya çalmak gibi düşünülebilir ama ya tutarsa diyerekten de sözümü tamamlayayım. Hemen isterseniz manifestonun maddelerine geçeyim. E, birinci maddem zaten ilk söylemimle başlıyor. İstanbul Finans Merkezi'ne bir iktisadi yönetim ekolü, okulu yani school anlayışı gerekmektedir. Aynen Mises'cılar, Ricardo'cular gibi.
Üç dakika içerisinde lütfen toparlayalım.
Zaten bitiyor hocam. İkincisi, İstanbul Ekolü evrensel iktisadi yönetim ve anlayışı baz almaktadır. Bu nedenle çıkış yerinin adını almakla birlikte daha kapsayıcıdır. Yani kainatı dikkate almaktadır diyor. Ve bu doğrultuda uzay ekonomisi ya da astroekonomi adıyla diyor yeni bir ekonomi bilimine ya da daha doğrusu yeni bir bilim dalına ihtiyaç vardır diyor. Yani iktisadı bir adım öteye taşımamız gerektiğini, yönetimi bir adım öteye taşımamız gerektiğini söylüyor ve İstanbul Ekolü'nün bu ana temasını oluşturduğunu söylüyor ve beraberindeki tüm sanat, felsefe, sosyoloji, edebiyat ve bundan hareketle başta sosyal bilimler olmak üzere bütün bilim dallarını kapsar diyor. Diğer iktisat okullarını ve bilim dallarını kabul etmekle beraber atmosfer altı ile kısıtlı olduğu için artık tarih kitapları olarak okutulması gerektiğini savunuyor. Ve bu nedenle diğer iktisadi okulları ve bilimsel anlayışları eski moda olarak görüyor ve iddia ediyor. Ve bu anlamda vizyoner olan tüm yazarları, çizerleri veyahut da bilim insanlarını geçmişte, tarihte, günümüzde e, saygıyla selamlıyor. Ve küresel finansal krizi iki bin sekizi bu anlamda bu yeni çağın başlangıcı olarak görüyor. Dijital ekonomiyi, yani şu anda içinden geçtiğimiz ekonomik kuşağı ve Endüstri dört sıfır bir ara iktisadi kuşak olarak kendisinin, yani uzay ekonomisinin tamamlayıcısı olduğunu savunuyor ve demin de söylediğim gibi I M F, World Bank gibi bu dünyaya ait kurumların kendi ekolünde yetersiz kalacağını, yeni baştan yazılmasını, bilimsel kitaplarla birlikte yeni baştan kurgulanması gerektiğini, yani yeni bir sayfa açmak değil, sıfırdan yeni bir kitap yazmak gerektiğini savunuyor.
İstanbul Ekolü bu anlamda katkı koymaya hazır herkesi kendi çatısı altına davet ediyor. Her anlamda eleştiriyi kabul ediyor ve her anlamda katkıyı kabul ediyor ve kucaklıyor. Ve bu anlamda Avusturya İktisat Okulu'nu ve liberteryenleri dahi kendi çatısı altında seve seve kabul eder diyor. Bilim hipotez, tez ve antitezlerden oluşur. Dolayısıyla karşıt görüşleri de saygıyla selamlıyoruz. Çünkü hani söylediklerimiz anlamsız, tutarsız veya da yanlış da olabilir. Uzay zamanında en önemlisi finans ve iktisadi tarafa geçersek faizin ve bileşik faizin anlamsız ve yetersiz kalacağını öngörüyor. Çünkü örneğin Mars'ın kendi etrafındaki dönüş hızı ile dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızı aynı değil. Dolayısıyla faizi üç yüz altmış beş günü nasıl hesaplayacağız? Nereye göre hesaplayacağız? Yatırımın geri dönüşü ne olacak? İkizler paradoksu dikkate alındığında örneğin ışık hızına yaklaştıkça zaman duruyorsa, benim ikizim benden daha hızlı yaşlanıyorsa kim daha erken emekli olacak bireysel emeklilik sisteminde ya da kıdem tazminatında gibi bir sürü kavram karşımıza çıkıyor. Bu nedenle yeni parasal ve finansal düzende kripto paraları öncü olarak kabul ediyor blok zincirleriyle birlikte. Ama son olarak tabii ki kabul etmiyor. Ve çok daha ciddi bir iddiayla merkez bankacılığının ve bağımsızlığının artık sona erdiğini iddia ediyor. Demin söyledim, bir daha tekrar etmeyeyim. Senyörler, burjuva ve proletaryanın kendi paralarını çıkararak buna cevap vermeye çalıştığını söylüyor. Yüksek teknoloji ve telekom şirketlerinin ya da fintech startuplarının bankalarla birleşmesi, merkez bankalarının birleşmesi ya da yakınlaşması, birbirlerini satın alması ya da belli takas merkezlerine dönüşümünün olması olasılığından yine bahsediyor. Koloni ekonomisi tanımına ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Mesela demin de gündeme geldi. Mesela biz uzaya yolculuk yaptığımızda seyahat sigortası yapacağız mı mesela her şeyden evvel? Ya da orada bir gümrük birliği anlaşması mı olacak? Gümrük diye bir kavram olacak mı? Gümrükten geçecek miyiz? Serbest bölge olacak mı gibi bir sürü yepyeni şeyleri tartışmak zorundayız. Ve daha da önemlisi özellikle biz bilim insanlarının dikkate aldığı kodlar var ve bunlara göre değerlendiriliyoruz akademik yükselmelerde de alanına uyuyor mu uymuyor mu diye. Bu kodların yetersiz olduğunu iddia ediyor. Yeni bilim dalları ile birlikte yeni tanımlara ihtiyaç olduğunu söylüyor ki mesela benim yazdığım bazı makalelerde ben bu anlamda çok zorlandım. Hatta red aldığım dergiler de oldu alanımıza girmiyor diye. Dolayısıyla yeni dergilere, yeni bilim dallarına, yeni kitaplara, yeni tanımlara, yeni kodlarına ihtiyaçlarımız var.
Son bir dakika tamamlayalım lütfen.
Karbon piyasası gibi uzay ekonomisi pazarına ihtiyacımız var. Bitti hocam zaten son slaydım. Uzay teknolojilerine dair halka arzlar blok zinciri varlıklar olmalıdır diyor. Ve keza kapitalizm ya da monarşiler dünyada dönüşecek ya da sona erecektir. Fakat ticari emperyalizm uzay ekonomisinde devam edecektir diyor. Ve kendi sanat akımlarını vesairesini diğer bilim dallarını da etkileyecektir diyor. Ve finansal hizmetlerde aynen pandemide olduğu gibi çok daha farklı hani ekstrem risklere de hazır olmamız gerektiğini söylüyor.
Son olarak e, slaydım şu. E, Einstein görelilik teorisini bin dokuz yüz on üçtü yanlış hatırlamıyorsam e, yayınladıktan sonra yaklaşık e, yüz tane bilim insanı ki Google Akademik veyahut da benzeri yerlerde bu bulunabilir, E, kendisine bir antitezle karşı çıkıyorlar ama yüz yıl sonra e, özellikle geçen yıl hani keşfedilen kara delik görseliyle birlikte Einstein'ın bir kere daha haklı olduğu ortaya çıktı. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bir katkı sunabilmişimdir akademiye.
Peki, teşekkür ederiz Cüneyt Bey. Yeni akademik unvanınız da hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ama sanıyorum Matrix beş çevrilmedi değil mi?
Çok sağ olun.
Matrix beş çevrilmedi.
Efendim hocam?
Herhalde Matrix beşi çevirecekler bu gidişle.
E, ses, sesiniz çok pardon. Sesiniz kesintili gel.
Matrix beş diyorum.
Sesiniz kesintili geliyor bana hocam, anlayamadım sorunuzu, kusuruma bakmayın lütfen.
Matrix beş çevrilmedi diyorum film olarak. Herhalde Matrix beşi çevirmeleri gerekecek bu gidişle.
Yok, çevrilmedi.
Peki,
Evet, do doğru diyorsunuz hocam. Şimdi anladım, doğru.
sevgili arkadaşlarım, çok çok teşekkürler ediyorum.
Matrix beşi çevirmek gerekiyor. Doğru diyorsunuz hocam.
Ee, son sunucu olarak sizden
Çok sağ olun hocam.